Spor Toto Süper Lig'in yeni sezonunda şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Fenerbahçe transferleri peş peşe açıklıyor. Fenerbahçe Joshua King transferini resmen açıkladı. Sarı lacivertliler yıldız futbolcu ile iki yıllık sözleşme imzaladığını duyurdu. İşte yapılan açıklama. Kulübümüz, Norveçli futbolcu Joshua King'i iki yıllığına kadrosuna kattı. Joshua King iki bin yirmi iki yirmi üç ve iki bin yirmi üç yirmi dört sezonlarında sarı lacivertli formayı terletecek. Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksinde gerçekleştirilen imzada yönetim kurulu üyemiz Selahattin Baki de hazır bulundu. Joshua King'e ailemize hoş geldin, diyor, Fenerbahçe'miz ile zaferler ve şampiyonluklar diliyoruz. Fenerbahçe'nin yeni yıldızı yaptığı açıklamada, muazzam bir his yaşıyorum. Bazen insanın kaderinde varsa bazı şeyler oluyor. sekiz yaşından beri en iyi iki arkadaşım Türk ve koyu Fenerbahçeli. Hatta biri çocuğuma Fenerbahçe forması hediye etti. İnşallah bu formayı bir gün sen de giyersin dedi. O gün geldi. Fenerbahçe ile kendimi iyi hissediyorum. İnşallah hedeflerimize ulaşıp birden fazla kupa kazanacağız, ifadelerini kullandı.